Efendim Yüce Allah'ın selamı, rahmeti, mağfireti, hidayeti hepinizin üzerine olsun. Geceniz, iftar anınız kabul olsun. Çünkü şu an meleklerin indiği ve sofralara sırf dua etmek için oturdukları bir andır. Sofralarınız mübarek olsun, güzel olsun. Deprem bölgelerindeki kardeşlerimize en içten duygularımla selamlarımı iletiyorum. Efendim Hazreti Peygamber'in bir duasıyla bugün programımıza başlamak istiyoruz. O duayı hepimiz içten hem kendimiz için hem sevdiklerimiz için hep beraber yapalım inşallah ki Rabbim içinden birinin duası hürmetine belki tümümüzün dualarını kabul eder. Şöyle diyordu sevgililer sevgilisi Peygamberimiz dua ederken: Allah'ım yüksekten düşmekten, yani dağın başından düşmekten sana sığınırım. Göçükten, yani depremden ve göçük altında kalmaktan sana sığınırım. Allah'ım boğulmaktan sana sığınırım. Allah'ım yangında yangınla yanmaktan, ateşle imtihan olmaktan sana sığınırım. Allah bütün bu dualarımızı kabul etsin ama bu güzel duayı bir daha paylaşalım. Hem devamını paylaşalım hem de dua yeniden dönelim. Allah'ım ölüm anında şeytana uymaktan sana sığınırım. Hani ölüm anında şeytan insanı aldatabiliyor çünkü. Allah'ım senin yolundan dönerek, yoldan dönmüş olarak ölmekten sana sığınırım. Allah'ım yılan sokması ile bir hayvanın, zehirli bir hayvanın sokması neticesinde ölmekten sana sığınırım. Dilerseniz baştan alalım duamızı, bu güzel duayı hep beraber hem kendiniz için hem çocuklarınız için hem sevdikleriniz için tekrar ediniz. Allah'ım yüksekten düşmekten sana sığınırım. Allah'ım göçükten ve göçük altında depremde, göçükten ve göçük altında kalmaktan, böylece hayatını kaybetmekten sana sığınırım. Allah'ım boğulmak suretiyle hayatını kaybetmekten sana sığınırım. Allah'ım yangında yanarak hayata veda etmekten sana sığınırım. Allah'ım ölüm anında şeytana uymaktan sana sığınırım. Şeytanın kandırmasından, ihvasından, şeytanın insanı tezgaha getirişinden sana sığınırım. Allah'ım senin yolundan dönerek, başka bir yola dönerek o şekilde ölmüş olmaktan sana sığınırım. Allah'ım yılanın sokması, akrep veya yılan ve benzeri hayvanların sokması neticesinde ölmekten sana sığınırım. Sevgili dostlar, Bugün size bir soru sormak istiyorum ve konumu da ona göre belirleyeceğim. Desem ki ahiret aleminde sorgulanacağız. Desem ki o alemde sorguya çekileceğiz. Benim sorum şu size. Şu anda ekran başındaki herkese, evlerinde bizi izleyen herkese sorum şu. Kim sizi hesaba çeksin istersiniz? Bir an düşünelim hep beraber. Öldük ve çünkü ölüm herkesin hakikati, herkesin bir gün karşılaşacağı ve değişmeyecek bir akibettir ölüm netice itibariyle. Allah uzun ömürden sonra eylesin ve ölüm anında uyanık olmayı nasip etsin. Ama soru şu, öldük hesaba çekileceğiz, mahşer aleminde dirildik, kim tarafından hesaba çekilmek istersiniz? O zaman soruyu şöyle sorayım, daha ne cevap verirsiniz diye. Allah mı sizi hesaba çeksin, anneniz mi hesaba çeksin? Biliyorum ki belki çoğunuzun içinden Allah demesem günaha girer miyim? O korku, o endişe var. Acaba Allah demesem günaha girer miyim? Ama çoğunuz annem beni hesaba çeksin. Çünkü anne ateşe atmaz. Çünkü anne yavrusunu yakmaz. Çünkü anne yavrusuna merhametle hareket eder. Annem demekten de korkarsınız, korkuyorsunuz günaha girer miyiz diye. Aslında korkmayın. Bişir bin Haris'e sordular. Dediler ki ölüm halinde, yani mahşer alemine kalktın, cennet ve cehennem ile defterlerin, mizanın, terazinin, sırat köprüsünün kurulduğu bir yerdesin. Bütün insanlar hesaba çekiliyorlar. Allah mı seni hesaba çeksin, annen mi çeksin? Annenin merhameti ne kadar derin ve çok olduğunu biliyorsunuz. Bişir bin Haris'in sözü şuydu. Allah beni hesaba çeksin. Annem değil. Çünkü annem ne de olsa insandır netice itibariyle, zayıf olabilir. Belki bazı kusurlarımı silmek istemeyebilir, ona karşı işlediğim kusurları. Nitekim evlatlarına küskün giden anne az değil yani. Herhangi bir dünyevi şeyden dolayı evladına küskün gitmiştir, affedememiştir. Ama Allah'a gelince Allah affeder. Dilerim ki annem değil, Allah beni hesaba çeksin. Çünkü Allah hesabı yaparken, affederken hiçbir merciye, hiçbir makama, hiçbir güce hesap vermek zorunda değildir. Allah mahşer aleminde doğru yaşamaktan, doğrularla beraber olmaktan nasip eylesin. Tecessüs etme. Tecessüs neydi? Bir Müslümanın herhangi bir insanın ayıbını aramak, bir insanı rahatsız etmek. Tecessüs etme. Kimseye kötü nazarla bakma. Kimseye kötü bir lakap takma. İnsana insanca muamele et. Haram yeme, haram harcama. Kamunun malına zarar verme.
Hayatı temiz kullan, insanların ahına vahına muhatap olma. Helallik isteyecek hale düşme. Haram yeme ki helallik aramak için kapı kapı dolaşma. Hazreti Ömer yanında Abdullah'la beraber bir gün Medine sokaklarında dolaşırken gecenin geç saatinde bir adamın naralar attığını, bağırdığını, haykırdığını ibretle görür Hazreti Ömer. Adamın evinin yanındayken duvara şöyle tırmanır Hazreti Ömer. Utanmıyor musun gecenin bu saatinde bu yaşlı haline rağmen bir kadınla beraber işret hayatı yaşıyorsun, utanmıyor musun der adama. Herhangi birimizin gösterebileceği bir tepki bu. Adam döner sarhoş, yanında da bir kadın var. Der ki Hazreti Ömer'e, Halife Ömer'e, der ki ey Ömer, ey Ömer der. Ben bir günah işledim ama sen birkaç günah işledin. Kısa bir ara, bir dakikalık aramız var, sonra devam edeyim. Adam Hazreti Ömer'in duvardan içkili olan adamın gece yarısı Hazreti Ömer'in işret alemine müdahale etmesi durumunda duvardan baktı Hazreti Ömer. Duvarda izinsiz girdi içeriye, izin almadı bakmak için ve tecessüs etti. Yani adamın halini araştırdı. Adam dedi ki ey müminlerin emiri, evet içki içtim, harama girdim. Bu kadınla beraber buradayım, günaha girdim. Ben bir günah işledim, iki günah işledim ama sen üç günahı birden işledin. İzinsiz içeri girdin, kapıdan değil duvardan baktın, duvara tırmandın. Ömer dedi ki sen doğru söylüyorsun. Ömer yanıldı. Sevgili dostlar, Hazreti Ömer müdahale etmeden belki sözle ikaz ederek oradan ayrıldı. Ama bu adam camiye her geldiğinde caminin en son safına gelir, ilk anda çıkardı. Utanıyordu Hazreti Ömer'i görmekten. Bir gün Hazreti Ömer yanına çağırdı. Gel dost buraya dedi. Kulağına eğildi ve dedi ki o gece gördüğümüz halden kimseye bahsetmedik. Üzülme, korkma. Kimse senin o gece işret yaptığını, içki içtiğini, kadınla beraber oynadığını görmedi. Üzülme, mescide rahat gel. Kulağına söyledi. Adam eğildi Hazreti Ömer'e. Ey halife dedi, Allah'a yemin olsun ki ben o günden bu yana hiç içki içmedim. Tecessüs etme, affetme yolunu seç. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. İlahi ya Rabbi günahlarımızı affeyle. İlahi ya Rabbi Resulullah'ın sakındığı her şeyden sana sakınırız, sana yöneliriz. Bütün dualarımızı kabul eyle ya Rabbi. Tövbelerimizi kabul eyle ya Rabbi. Bizi müsrif olanlardan etme ya Rabbi. Kul haklarından sorumlu olanlardan eyleme ya Rabbi.
İnsanlara kötülük edenlerden eyleme ya Rabbi. Haram kazanan ve haram harcayanlardan etme ya Rabbi. Hastalarımıza şifa ver ya Rabbi. Dertlilerimize deva ver ya Rabbi. Borçlarımıza eda ver ya Rabbi. Sıkıntıda olanlara çıkış kapısı ver ya Rabbi. Babalarımıza, annelerimize rahmet eyle ya Rabbi. Mekanlarını cennet eyle ya Rabbi. Kusurlarını affeyle ya Rabbi. Hazreti Resulullah'a komşu eyle ya Rabbi. Amin velhamdülillahi Rabbil alemin. Duaların kabulü niyetiyle Allah rızası için El Fatiha. Ezana bağlanıyoruz. Ezandan sonra soru cevap ve sohbetimizle devam edeceğiz efendim. Allah kabul etsin. Efendim Nuh peygamberi kısaca da olsa andık. Mevlam cennette alırsa bizi ki inşallah hepimiz hep beraber orada oluruz. O büyük peygamberlerin simalarını görme imkanı bulacağız. Hazreti Yusuf'u, Hazreti Peygamberi, Musa'yı, Hazreti İsa'yı, Hazreti Nuh'u, Hazreti Lut Aleyhisselam'ı tümünü dünyanın o en şerefli efendim tesbih tanelerini birbiri ardınca görme şerefine ulaşacağız. Efendim konularımızda biraz sonra kader konusu çok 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 soruluyor. Onunla ilgili soruları cevaplandıracağım. Kader nedir konusu. Ama bir ablamız var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Selamun aleyküm.
Şöyle yaklaşır biraz kendine.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
He. Şu şükürler olsun.
Nasılsınız?
Hocam seni çok seviyorum. Senin hayranınım. Her cuma günü seni açarım. Senin bitince adı başını beklerim hocam.
Maşallah. Allah razı olsun.
Çok hayranınım hocam. Sana sualim var, sorularım var.
Buyurun. Buyurun.
Ben Ümre'ye gittim. Sen de oradaydın 3 ay önce.
Evet.
He, Ümre'ye vardım. 3 tane kardeşimle helallaşmadan gittim. Bunu sormak istiyorum sana.
Yani küs müsünüz kardeşlerinle?
Küsüyoruz.
Peki sen helallik istedin mi onlardan?
Gitmedim, istemedim.
Niye istemedin? İsteseydin keşke. Telefonla da olsa.
İsteseydim beni reddederlerdi.
Ha, reddedin. Ama günah onlara kalırdı o zaman.
Reddederler. İşte gitmedim. Gidemedim de aslında.
Evet.
Yani onu sormak istiyorum sana. Ben ondan bir şey olur mu?
Küskünlüğünüz miras gibi bir konudan dolayı mı?
Hiçbir şey yok hocam. Hiçbir şey yok. Tırnak kadar bir hatam yok. O hata onların. Tırnak kadar bir hatam yok.
Ha.
Allah biliyor, her şeyi biliyor. İnkar etme, yalanı konuşma.
Evet.
Allah her şeyi biliyor. Böyle.
Evet. Senin umren inşallah kabuldür Allah'ın izniyle.
İnşallah.
Mevlam umreni kabul etsin inşallah.
Amin inşallah hocam. Amin. Amin.
Kendini bundan dolayı üzme.
Yani sıkıntım yani bir Ümre'den geldikten gittim, sordu, şey ettim, haber yolladım birine, en küçüğüme.
<clears throat>
Kesinlikle kabul etmedi.
Yani şöyle en doğru olan şudur muhterem hanımefendi, ablam, bacım.
Sağ ol. Allah razı olsun.
Doğru olan şudur.
Sağ ol Allah.
Küs olan, 3 günden fazla küs kalmak caiz değil biliyorsunuz. Bir Müslüman bir Müslümana 3'ten fazla küs kalmamalıdır.
Biliyorum, biliyorum. Biliyorum hocam, biliyorum. Biliyorum hocam.
Aracılar arayı bulmalıdır. Sizin ailenin böyle ileri gelenleri arayı bulabilirler.
Ama diyelim ki küssünüz, en azından bir telefon açıp ben gidiyorum hakkını helal et, ben hakkımı helal ettim desen iyi olurdu. Onlar suçlu olurdu, günaha girerlerdi seni kabul etmeseler. Ama sen de keşke bunu yapsaydın.
Tabii tabii.
Bundan sonra yaparsınız inşallah.
İnşallah, inşallah.
Allah aranızdaki soğukluğu sıcaklığa çevirsin inşallah.
İnşallah. İnşallah hocam, inşallah hocam.
Peki, teşekkür ederiz.
Allah razı olsun.
Aileler arasındaki bu tür, Allah senden razı olsun.
Allah razı olsun hocam. He.
Aileler arasında bu tür ufak meseleleri büyütmek doğru değildir. Özellikle <clears throat> helal etmiyorum gibi sözler doğru sözler değildir. Birbirimizi helal edelim. Dünya 3 gündür, 4 günlük bir dünyadır. Meşhur laf var. Kanuni Sultan Süleyman'a kalmadı bu dünya. Bize mi kalacak yani? <clears throat> Sırası gelen günün birinde gidiyor. Gitmeden önce temizlenmek lazım. Temiz olmak lazım.
Allah razı olsun.
Bu nedenle de elimizden geldiği kadarınca birbirimize iyi bakacağız. İyi kalp kırmayacağız.
İnşallah hocam. Sağ ol.
Hürmetlerimi sunuyorum sana.
Sağ ol. Allah razı olsun hocam. Allah ne muradın varsa gör. He, inşallah.
Senin de Allah kabul etsin.
He, inşallah. Allah. Evet.
Ablam hoş geldiniz.
Hocam.
İyi akşamlar dilerim. Sağ olun.
Hocam seni severek izliyorum her akşam.
Teşekkür ederim.
Hayırlı Ramazanların olsun.
İnşallah. <laughs> Hayırlı Ramazanlar olur inşallah.
Hayırlı iftarlar.
İnşallah. İnşallah.
Hocam sana bir sorum olacak. Benim beyim hem şekeri var hem sinir hastası.
Evet.
Ben sabah namazına kalktığım zaman beyimi de çağırırım. Beyim bana kızarak kalkmay, istediği zaman kalkay, istediği zaman kalkmay. Ben onu sana yani bana karşı günah oluyor mu diye sormak istedim.
Sen Rizeli misin?
Trabzonluyum.
Trabzonlusun.
Evet.
Trabzon'un güzel şivesi var. Yani Karadeniz'in güzel bir şivesi var. Özel bir şive kendine has.
Evet.
Ellerinden öperiz. Şimdi Peygamberimiz şöyle yapardı ama senin bey biraz huysuz herhalde.
Sağ ol ya, sağ ol. Çok.
Çok huysuz biraz.
Çok huysuz hocam. Dua isterim senden ona.
<laughs> İnşallah. Yani seni kırmıyor değil mi başka türlü?
Hocam. Ben kıray hocam, kıray. Haşını konuşmayırım onunla.
Etme.
Haşını konuşmayırım onunla.
Seni kırıyor.
Çok kıray hocam.
Seni gibi bir hanımefendi kırılır mı yani?
İşte kıray.
Sen onu eve alma o zaman.
İste isteme kıray beni.
Seni kırıyor. Valla yanlış yapıyor.
Yanlış yapay bana hocam.
Yanlış yapıyor. Ona de ki Nihat Hoca diyor ki hanımını kırarsa kıldığı namaz da geçersiz olur.
He. Geçersiz zaten hocam. Çok şey yedik.
Eskiden beri mi böyle diyorsa sonra mı oldu?
Yani düştü hocam. Düştükten sonra beyin kanaması geçirdi. Ondan sonra daha çok bizden soğudu.
Evet.
Bana çok yani çile ediyor hocam. Çok çile ediyor bana.
Yaşı kaçtır? 75 mi?
75-76 yaşında.
76 yaşında.
Evet.
Neyse o artık demek ki o düşmekten dolayı bir arıza olmuş.
İşte.
O arızadan dolayı seni silmiş.
Çok hocam, çok.
Çok kalbimi kıray hocam.
Allah sen
Bana diyor ki sen evden çıkmasan ben çıkıp gideceğim evden.
eyvah eyvah. Sen de ki ben evdeyim, sen çıkabilirsin.
Ben de öyle şey yedirim. Çıkay geç gidiyor, dolaşıyor. Tekrar çıkay geliyor. Hocam seni çok seviyorum.
Ellerinden öperim.
Ailece seviyorum.
<laughs> Ellerinden öperim.
Sağ olasın. Allah razı olsun. Senin gibi insanları Allah başımızdan yok etmesin.
<laughs> Allah razı olsun. Allah razı olsun.
He.
<clears throat> Allah sana hayırlı uzun ömürler versin.
Amin.
Tabii
Hepimiz. Hocam.
kalbini kırma, kalbini bu her şeye ortak. İç bakalım. Yani bizim bu kedi evet yavrusu da oldu. Çok da hırçın, çiçek de yiyor. Çiçekleri de yiyor. Ben çiçek yiyen kedi ilk kez gördüm hayatımda. Bizim kedi de var ancak mama yer. Bu her şeyi yiyor. Ne bulsa yiyor. Evet, suyumuzu içiyor. Özelde bakıyoruz ona. Buyurun Hacı abla.
Evet. Görüyorum onu ekrandan. Seviyorum. Öyle hocam.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Çok. Tamam. Ellerinden öperim.
Allah selamet versin.
Sağ olasın.
Eşine de
Dua isterim senden hocam.
inşallah. İnşallah eşine de Allah akıl versin, şuur versin.
Dua isterim. Amin.
İnşallah senin gibi bir hanımefendi üzmez.
Amin. Amin. Amin hocam. Amin.
Ama üzerse de üzülür ileride. Allah kadınların hakkını erkeklere soracak. Tabii erkeklere de
Ha. <laughs>
<laughs> yani programın da ortağı olmaya çalışıyor.
Evet.
Bir dur yerinde ya, dur, yediriyoruz, içiriyoruz da. Ekmek elden, su gölden, buna rağmen kediler için şey diyorlardı.
Öyle.
Nankör, bu nankör değil ama öyle demeyelim de. Fakat biraz çok şey böyle tehlikeli.
Öyle. Hırçın biraz hocam, hırçın.
Evet. Programa el koydu böylece.
Evet.
Etme. Git diğer tarafa git.
Tamam mı?
Git diğer tarafa git, git hadi. Hadi lütfen. Git böyle git, böyle git. 3 günden fazla küs kalmak dinen caiz değil. Hacı ablamı üzmesi doğru değil. Üzen ileride üzülür. Yapma, etme. İnsanoğlu dünyaya gelen bir emanettir, incitme. Alvarlı Efe'nin dediği gibi incitme. İncinsen de incitme. Kırsalar da kırma. Çünkü insanoğlu bu dünyanın emanetidir, geçicidir diyor Alvarlı Efe. Allah mekanı cennet eylesin. Genç kızımıza, hanımefendi buyurun, buyurun.
Hayırlı Ramazanlar hocam. Benim sorum insanlara ümit verip yarı yolda bırakan insanların günahları nelerdir?
Evet, benzeri bir soruyu geçen aldık o soruyu. Onun için çok üzerinde durmayacağım.
Efendim, insanı aldatmak, insanı yarı yolda bırakmak, insanı üzecek olan hamlelerde bulunmak dinen haramdır. Onu yapmayın. Böyle insanlarla da muhatap olmayın siz. Kendinize daha düzgün çizgisi olan kişileri seçin. Ona göre hareket edin. Programlarımı takip edin. Çünkü benzeri bir konuyu bir geçenlerde sordular ve cevaplandırdım. Teşekkür ederim.
Teşekkürler hocam.
Sanıyorum bir soru daha var orada. Hanım kızım buyurun, buyurun.
Hayırlı Ramazanlar hocam.
Teşekkür ederim.
Benim sorum, benim komşum vefat etti. Kızı da annesinin yasını tutmadan 3 gün sonra düğününü yaptı. Sizce yaptığı doğru mu?
<coughs> Yani edeben, adab itibariyle, vefa itibariyle yaptığı şey doğru değildir. Niye doğru değildir? Çünkü anne yası var ortada. Anne vefat etmiş. 3 gün sonra da gidip orada çalgı çalınacak. Değil mi?
Evet, düğününü yaptı.
İnsanlar oynayacak, düğün davul zurna çalınacak. Bu hoş değil yani. İnsanlar taziyeye mi gelecek, düğüne mi gelecek? İkilemde kalacaklar. Bu kadar erken unutulmamalı baba anne. Baba anne için bir yas, 3 gün en azından bir yas veya uzaktan gelenler için bir ay, 2 ay bile yas olabilir. Bir kırkı çıksın, doğru mu? Hani kırkı çıksın diye bir meşhur bir şey var halk arasında konuşulan. Öyle bir şart yok ama kırkı çıksın kelimesini hep kullanırız böyle. Bir 40 gün geçsin vefatından sonra uygun bir düğün yapılır ama fazla böyle çalgılı malgılı bir şey yapılmaz, mütevazi bir şey yapılır. Ha desene ki hocam düğünü iptal edemediler, dini nikah kıydılar kendi aralarında sadece nikah kıydılar ve düğün yapmadan, oynamadan, insanları çağırmadan böyle basit bir şey yaptılar. Hadi o kurtarır çünkü eğer düğün salon tutulmuş, masraf yapılmış, onların da durumu müsait değilse bütün bu paraları ödemeye, onu anlayışla karşılayabiliriz.
Yok hocam, bayağı eğlendiler yani.
Eğlenmeye devam etsinler. Yapacak bir şey yok. Atalarına saygı duymayana ilerideki yaşlarda ona saygı duyulmayacak, değil mi?
Doğru hocam, haklısınız.
Yani merhamet edin ki merhamet bulasınız. İyilik yapın ki iyilik bulasınız. Bizimki ancak dediğimiz adaptandır. Neslimiz çabuk unutuyoruz, vefasızız. Biraz miras yediyiz. Bana kırılmayın ne olur. Bana kırılmayın ama doğru söylüyorum ben. Çabuk unutuyoruz. Eski şeyimiz yok değil mi? Eski duruşumuz yok. Bir anda insanları satabiliyoruz. Lütfen beni yine bağışlayın diye özellikle rica ediyorum. Fakat çünkü benden bu tür cümleleri duymaya alışık değilsiniz. Ama toplum hakikaten dejenere oluyor, aileler dejenere oluyor. Eski edep, adab yok.
Eline şeyini alan, bilgisayarını alan, bir de kulaklık taktı mı bütün dünyası ondan ibaret. Bir de cipsi varsa yanında. Değme hayatıma. Ya bu hayat hayat değildir ama yani tamam bütün bunları alacağız, yiyeceğiz, içeceğiz, bilgisayara da bakacağız ama bir edep ve adab var. Bir ihtiyar gördüğümüzde, bir ölüm hadisesi olduğunda, bir yas olduğunda insan dikkat etmelidir. Ben bilirim Diyarbakır'da kaldığım yıllarda Ermeni ve Süryani komşularımız vardı. Ermeni ve Süryani komşularımız vardı. Ramazan ayı geldiğinde evlatlarına derlerdi ki dışarıda yemek yemeyin, Müslümanların orucu günü var. Müslümanların orucuna saygı gösterin derdi. Bunlar da Hristiyandı yani Ermeni'de, Süryani'de vatandaşlarımız. Bunlar Hristiyandı ve ama bizim dinimize saygı gösteriyorlardı. Saygı göstermesini evlatlarına söylüyorlar. Şimdi bunu söylersek bir Müslüman olarak aman insanların oruç tutup tutmadığına mı karışıyorsun? Karışmıyoruz. Biz diyoruz ki edep ve adab iyi bir şeydir. Herkes en asgarisini göstermek durumundadır diyoruz. Teşekkür ederim hanımefendi. En azından bu konuyu açtığın için.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Bir sorumuz daha var. Beyefendi buyurun. Delikanlı.
Hayırlı akşamlar hocam. İlk başta iyi yayınlar.
Hoş geldin. Ya, hayırlı akşamlar. Sağ ol.
Benim sorum ciddi ilişki düşündüğüm birisiyle ileride evlendiğimde önceden yaptığımız günahlarımız affolur mu?
Hayır, affolmaz.
Teşekkürler hocam.
Günah işlemeyeceksin. Yani tanımaya çalış. Senin için demiyorum tabii. Sen soruyorsun sen. Zaten soru soruyorsun.
Hocam.
Soruya cevap veriyoruz. Soruya tek kişi sorar ama genele cevap veririz. Bizim prensibimiz bu. Bir insan bir hanımefendiyle evlenmek istiyor veya bir hanımefendi bir erkekle evlenmek istiyor. Evliliğe giden o yolda nişanlık, şey günü, kına gece günü dahil olmak üzere dini nikah ve resmi nikah kıyılmadan belli bir sınır aşılmamalı. Diyelim ki açtık, sonra evlendik onunla, günahlarını silinmez. Yani o orada kaldı, o zaman diliminde kaldı ama tövbe ederiz. Tövbe edersek Allah dilediğinde tövbelerimizi görür ve tövbemizi kabul eder. Bizi sorumlu tutmaz inşallah. Onun için hayatımız boyunca sevgili gençler, yarın pişman olacağınız bir şey yapmamaya gayret ediniz. Elinizden geldiği kadarınca yapmamaya çalışınız. Kader konusu çok çok soruluyor. Yani benim kaderimde bu vardı veya kader değişmez veya kader değişir mi diye. Kader konusu hayli polemik konusu oluyor. Bu konuda zaman zaman yıllardır anlatıyoruz aslında. Anlatmıyor değiliz. Ama bazen programlar kaçırıldığı için, kaçırdıkları için bu konulara muttali olamıyorlar. Efendim, kader şu demektir. Kader hesap demektir. Allah'ın evrenin sonuna kadar, yani kıyamet dediğimiz öyle bir şey koyalım. Kıyamete ilgili bir sınır koyalım. Kıyamete kadar diyelim, olacak her şeyi bilmesi ve yaratmasıdır. Yani saat gibi işletmesidir Cenab-ı Allah'ın.
Biz buna Allah'ın külli kaderi diyoruz. Yani dilediğini erkek yapar, dilediğini kız yapar, dilediğinin boyunu 1.80 yapar, dilediğini 1.60 yapar, dilediğinin gözünü mavi yapar, dilediğinin gözünü yeşil yapar, dilediğinin gözünü siyah yapar, dilediğine 40 sene ömür verir, dilediğine 3 gün ömür verir, dilediğine 80 sene ömür verir. Bütün bunlar Allah'ın kontrolündedir. Değil mi? Biz zaten ne diyoruz? Tedbir kaderi bozmaz diyoruz. Ama bu tedbir alma demek değildir. Eğer Allah bir şey murad etmişse sen 100.000 kere tedbir almış olsan da o tedbir sonuç alamaz. Allah'ın iradesi devreye girer. Peki bu durumda biz kaderimizden sorumlu muyuz? Evet, kaderimizden sorumluyuz. Bu nedenle kader akıldır, kader tedbir almaktır, kader plan yapmaktır, kader program yapmaktır diye daha önceki programlarımda da ifade etmiştim. Bir insan şunu yapamaz. Minarenin başına çıktım, minareden atladım, öldüm, ayağım kırıldı, kaderimde varmış. Hayır, o kader, o kaderi oluşturan sensin. Senin yanlış tercihindir. Hazreti Ömer baktı ki bir deve, uyuz bir deve duruyor. Deve duruyor orada. Birisi de deve iyileşsin diye dua ediyor. Eskiden Araplarda öyle bir şey vardı. Hastalıklar için birilerine para verilirdi, dua et diye. O da dua ederdi, göğe hastalık iyileşecek. Böyle bir gelenek vardı. Hazreti Ömer dedi ki, bu kadın ne yapıyor burada dedi. Deve de orada uyuz deve. Dediler ki dua ediyor. Niçin dua ediyor dedi. Deve iyileşsin diye. Hazreti Ömer gülümsedi. Dedi ki duana katran kat dedi. Dikkat ediniz. Duana katran kat. Ne demek? Yani bir de ilaç sür ona. Dua ile bu iş olmaz. Sadece dua ile bu iş olmaz. Dua da edeceğiz ama tedbirimizi alacağız. Onun için deveni bağla, sağlam kazığa, sonra tevekkül ettim de. Peki hocam devemi bağlamadım, tevekkül ettim. Sonucuna katlanırsın. Sorumlu olur muyum? Evet olursun. Bir adam gidecek birini öldürecek, sonra diyecek ki ben ne yapayım? Allah yazdı da öldürdüm. Hayır. Sen yaptın, senin yapacağını Allah bildiği için senin kaderine yazdı. Bu nedenle Allah'ı suçlu görmek haşa. Bütün hadiseleri Allah'a yüklemek, kendini tertemize çıkarmak. Ben ne günahım var canım? En büyük günah seni Allah'ı yanlış tanımandır. Allah'ı yanlış tanıdın, kaderi yanlış tanıdın, hesabı Allah'a kesemezsin, kendi nefsine kes. En azından mesela son hadisede, yani diyelim ki bir gemide bir delik var ve bu delik büyümeye devam edecek ve sen bununla denize açılıyorsun. Denizin ortasında, okyanusun ortasında gemi batıyor. Kaderimde bu varmış. Hayır, o kaderi sen oluşturdun. Ehl-i sünnetin duruşu budur. Yaratan Allah'tır, kaderi tercih eden kuldur. Kul bütün gayretine rağmen Allah bir şey istiyorsa Allah onu yapar. Senin orada yapabileceğin hiçbir güç yoktur. İşte bu külli kaderdir. Allah'ın kader üzerinde kader var dediği şey budur. Ama biz her halükarda tedbir almakla, deveyi sağlam kazığa bağlamakla, elimizden geleni en dürüst şekilde yapmakla sorumluyuz. Yoksa Allah katında günahkar oluruz, sorumlu oluruz. Efendim sahur programımız 02.30'da canlı yayın olarak yayınlanıyor. Sahurumuza sizi bekliyoruz. Bizi bu gece yalnız bırakmadınız. Hepinize sevgilerimi sunuyorum, saygılarımı sunuyorum. Instagram'dan ele almamı istediğiniz konular varsa lütfen onları da yazınız. Biz ona göre hareket edelim. Allah yar ve yardımcınız olsun efendim.